Önüne bak, yürü.
Evet Sergey Zamirev. Bize anlatacaklarını merakla bekliyorum.
Daha ne kadar bekleyeceğim burada?
Yeteri kadar.
Esra'nın ölümüyle ilgim yok benim. Bundan beni sorumlu tutamazsınız.
Öyle mi? Bak, ben senin yerinde olsam ne düşünürdüm biliyor musun? Farz et ki bu dünyada hiç kimse beni Esra yüzünden suçlamadı. Bütün sorgulardan da aklandım. Ama yine de ne yapardım biliyor musun? Yine de kendimde bir sorumluluk hissederdim. Çünkü bir insan öldü. Acaba derdim. Acaba benim çok küçük de olsa bu kayıpta bir payım var mı?
Bu o kadar korkulacak bir soru değil doktor hanım. Bu soruyu kendinize sormak sizi sadece insan yapar. Başka bir şey değil.
Sağ olun arkadaşlar.
Sana kolay gelsin.
Ee? Ne var ne yok görüşmeyeli?
Kaç yıldır Türkiye'desin Sergey?
Beş.
Esra'yı kaç yıldır çalıştırıyorsun?
Beş.
Kaç atlet çalıştırdın bugüne kadar?
Çok. Onlarca.
Kaç tanesi dopingten öldü? Hadi Sergey. Niye takıldın? Devam etsene. Sayılarla aran iyi senin. İyi gidiyorduk. Ben yardım edeyim sana. Natalie Vanenka, dört yüz metre engelli. Olimpiyatlarda gümüş madalya. iki bin sekizde Moskova'da bir otel odasında cesedi bulundu.
Bu sığır tam bendikmiş Rıza Baba. Keşke ben girseydim sorguya. Dalayım mı?
Dur. Senin kız iyi gidiyor.
Benim kız.
Aa bak. Bir de kim var burada? Irina Prochkin. bin beş yüz metrede Avrupa şampiyonu. Dünya üçüncüsü. O da bir gece yarısı apar topar kaldırıldığı hastanede öldü. İkisi de yalanlandı. İkisi de örtbas edildi. Çünkü örtbas edenler en az senin kadar pisliğin tekiydi. Bakma yüzüme salak salak Sergey. Ben söylemiyorum bunları. Senin federasyon başkanı söylüyor verdiği ifadede. Dünya Antidoping Komitesi'ne gidip seni suçlamış adam. Gelelim Esra'ya. Esra'dan hamile kalmasını sen istedin. Hamileliğin kadınlarda doping etkisi yaptığını biliyordun çünkü.
Hayır. Saçmalık.
Bana aptal oynama Sergey.
Eskiden atlettim ben. Esra gibi. Ölümüne sebep olduğun bütün o kadınlar gibi. Bu işlerden anlarım yani. yetmişli yıllarda Rus jimnastikçiler antrenörlerinden hamile kalır, şampiyonalara katılır, dereceleri alt üst eder, sonra da kürtaj olurlardı. Nasıl? Çözmüş müyüm mevzuyu? Çok basit de bir sebebi vardı bunun. Yoğun antrenman programları yüzünden kandaki al yuvarlar hamilelikle birlikte zenginleşip yenileniyordu. Rahme düşen fetüs sayesinde salgılanan hormonların yarattığı etki inanılmazdı. Ve en önemlisi vücuda kimyasal bir madde girmediği için en detaylı doping testlerinde bile ortaya çıkması mümkün değildi.
Senin kız döktürüyor Mesut.